Değerli dostlar, burada bir badem sürgünümüz var ve yaprakları var. Burada da bir ceviz yaprağı ve sürgünü var. Kırmızı örümceklerin belirtilerini burada size göstermek istiyorum. Kırmızı örümcekler. Bademdeki belirtisi, semptomu, yapraklarındaki durumu bu şekilde. Bunlar Tetranychus familyasına aittir. Sokucu, emici ağız yapısına sahiptir. Çok sayıda üreme yaparlar. Yapraklarda, meyvelerde, sebze ve bahçe alanında sorun oluşturabilirler. Gördüğünüz gibi burada bir sürü emgi var. Bunlar küçük canlılardır. Akıntı yapabilir. Yapraklarda şekil bozukluğuna sebep olabilir. Yoğun olduğu zaman yapraklar dökülebilir. Bademdeki belirtisini görüyorsunuz. Badem yaprağındaki genel semptomu bu şekilde. Ceviz yaprağına baktığımız zaman yine yoğun bir emgi var. Beyazımsı bir renk alıyor. İleriki aşamada zarar eşiğine gelirse bu tamamıyla yapraklarını dökebilir. Ağaç yapraksız kalabilir. Dolayısıyla zarar eşiğine geldiği zaman mutlaka kimyasal mücadelenin olması gerekiyor. Şöyle çevirdiğimiz zaman yoğun bir akarın emgi yaptığını görüyorsunuz. Yine şekil bozukluğu var. Meyvelerde emgi yapabilir, şekil bozukluğu yapar. Yaprak ve çiçeklerde de bu zararlar zarar verebilir. Bilmekte fayda var. Zarar eşiğine geldiği zaman kullanacağımız kimyasallar mevcuttur. Genel olarak dikofol, alfa sipermetrin, deltametrin, azinoipsmetil ve malation gibi insektisitleri kullanmanız mümkün. Tabi bunları kullanırken hava sıcaklığını uygun dönemde, uygun dozda kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bizi dinlemeye devam edin. Gezegen Tarım sizi bilgilendirmeye devam edecek. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.